Merhaba çok sevgili mini bale öğrencilerimiz. Ben Neslihan öğretmen. Sizlere daha önce söz verdiğimiz gibi bir video çekmek istedik. Hem derste yaptığımız hareketleri hatırlayalım hem de biraz güzel zaman geçirelim istedik. Ben çok hazırım. Siz de hazır mısınız? Evet mi dediniz? Duyamadım. Biraz daha bağırır mısınız? Şimdi duydum. Başlamadan önce size söylemek istediğim bir şey var. Biz de sizleri videolarda görmek istiyoruz. Eğer sizi görmemizi isterseniz Instagram adresimiz En Mutlu Olduğum Yer Tan Sağtürk ve Tan Sağtürk Akademi. Bizi etiketlerseniz biz de sizleri izleyebiliriz ve çok mutlu oluruz. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ilk hareketimiz kelebekler. Evet, ilk hareketimiz kelebekler. Siz de böyle güzel bir kelebek olmak ister misiniz? Bizim rengimiz gökkuşağı rengi olsun mu? Yoksa siz başka bir renk mi istersiniz? Peki, herkes rengini seçtiyse başlayalım o zaman. İlk önce ayaklarımızı birleştiriyoruz. Ellerimizi bir güzel bileklerimize koyuyoruz. Sırtımızı mutlaka dik yapıyoruz. Çirkin bir kelebek olmayı istemeyiz, değil mi? Güzel bir kelebek olalım. Ve ellerimizi birleştirip yanağımıza koyup uykuya dalalım. Kelebeklerimiz uyuyorlar, gözleri kapalı. Uyanıyor güzel kelebekler, güneş doğuyor. Bütün gökyüzünü aydınlatıyor. Ellerini bileklerine koyuyor. Yüzümüzü yıkıyoruz. Üç, dört. Yanaklarımızı iki, üç, dört. Elleri tekrar bileklere koyduk. Kontrol et bakalım, dik duruyor musun? Küpe takalım. Kaldır çok gökyüzüne. Bak, başını hop taktık. Diğer küpeni al. Kaldır gökyüzüne. Çevir başını. Tak küpeni. Bir kolye gördüm sanırım. Kaldır gökyüzüne. Tak bakalım kolyeni. Çok güzel oldun. Kollarını yanına aç. Gülümse. Uçuyoruz. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Ellerin bileklerinde.
Aferin size. Çok güzel bir kelebek oldunuz. Kocaman alkış. Şimdi ayaklarınızı bağdaş kurun. Ellerinizi, orta parmaklarınız birbirine küçücük birer öpücük konduruyor gibi dokundurun ve ellerinizi aynı şekilde belinize koyun. Kemerinizi mutlaka bağlayın, tamam mı? Bir şey çok merak ediyorum. Sağ tarafınız neresi? Duyamadım. Peki tamam. Benim de sağ tarafım burası ve sol tarafım da burası. Şimdi biz sağ ve sol yönlerimizi kullanarak bir baş ve kol çalışması yapacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Hazırız. Bir, iki, üç. Karşıya bak. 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 Yatır bakalım kulağını. Üç, dört. Sol tarafa. Üç, dört. Sağ tarafa. İki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bak bakalım kolyene. Üç, dört. Gökyüzüne bak. Üç, dört. Bak bakalım kolyene bir daha. Üç, dört. Yukarıya bak. Hop. Salla bakalım öne kollarını. Sarıl kendine. Dik durmayı unutma. Yana salla kollarını. Üç, dört. Sarıl kendine. Eller bele. Bravo size. Şimdi benim çok sevdiğim bir oyunumuz var. Birçoğunuzun İngilizce bildiğini biliyorum. Ama yine de tekrar etmek istiyorum. Birkaç kelime öğreteceğim size. Head, baş. Shoulders, omuzlar. Bacaklarınızı uzatın bakalım ve birbirine mutlaka yapıştırın. Knees and toes. Eyes, ears, mouth and nose. Bunun oyununu oynayalım mı? Şarkısını beraber bağırarak söylemek ister misiniz? Çok sevinirim. Sesinizi duymak istiyorum. Hadi bakalım. İlk önce ellerimizi yukarı kaldırıyoruz.
Dik durmayı unutmayın. Bağırmayı da.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Kaldır bakalım kollarını.
One more time.
Salla salla yukarı tekrar.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Bağırır mısınız?
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Alkış. Yeni oyunumuz için güzel bir sepeti önüne koyduğunu hayal et. Biz balede yıldızları nasıl topluyorduk? Baş parmağımızla ve orta parmağımızla. Yıldızları sadece bu parmaklarla tutabiliyoruz. Gökyüzünden alacağız onları, tamam mı? Ve sepetimize koyacağız. Sonra sepetimizden alıp gökyüzüne tekrar fırlatacağız. Belki onların simleri de bizim kıyafetimize dökülür. Ne dersiniz? Hazır mıyız? Hadi bakalım, elleri ilk önce beline koy. Kemerini bağla. Ve bakın, bu güzel yıldızlar parlamaya başladı bile. Hazır mısınız? Gülümseyin ve dik durun. Al bakalım gökyüzünden bir tane yıldız. Koy sepetine. Elini beline koy. Şimdi sol taraftan bir gökyüzünden yıldızı al. Sepetine koy. Elini beline koy. Sağ taraftan bir yıldızı al bakalım. Koy sepetine. Elini beline koy. Al bakalım. Hop. Hazır mısın? Al. Fırlat. Yıldızların simleri döküldü kıyafetimize. Hop. Evet, dizlerimizin üstüne topladık ve şimdi meyvelerimizi toplamaya başlayacağız. Çilekleri toplayacağız. Çık çık, çok uzundur. <gasps> Biraz yiyelim. Karnımız kocaman oldu. Elmaları toplayalım mı? Çık ağaca. Biraz bundan yiyelim. Karnımız kocaman oldu. Hangi meyveyi toplayalım? Kiraz ağacı olsun mu bu? Kiraz da Biraz yiyelim mi? Karnımız kocaman oldu. Üzüm. Üzümleri de yiyelim. Karnımız kocaman oldu. Aferin size. Evet, prenses gibi ayağa kalktıktan sonra şimdi sıra mini bale şarkımızı söylemekte ve dansını yapmakta. Hazırsanız lütfen şarkıyı bağırarak söyleyin.
Ellerim belimde pliye yaparım. Parmağımın ucunda röleveye kalkarım. Kelebek olurum, sepet olurum. Kurbağadan sonra esner vücudum. Point flex, point flex, haydi esneyelim. Point flex, point flex, haydi dans edelim. Point flex, point flex, haydi esneyelim. Point flex, point flex, haydi dans edelim. Ellerim belimde pliye yaparım. Parmağımın ucunda röleveye kalkarım. Kabarık tütüm ve sevimli patiğim. Saçımı da toplarsam işte dersteyim. Point flex, point flex, haydi esneyelim. Point flex, point flex, haydi dans edelim. Point flex, point flex, haydi esneyelim. Point flex, point flex, haydi dans edelim.
Şimdi ise birer havai fişek olacağız. Siz daha önce hiç havai fişekleri gördünüz mü nasıl patladığını? Biz havai fişek olmak için ilk önce küçücük olacağız. Ve sonra gökyüzüne pat, pat istediğiniz yere böyle kendinizi kocaman yapacaksınız. Anlaştık mı? Hazırız. Pat, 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 pat. Pakuru çok, bir sürü pakuru.
Pliye, sote. Sıradaki oyunumuz kelebek yakalama. Şimdi farz edin ki bir ormanda Tinkerbell'siniz. Tinkerbell renginiz yeşil olsun değil mi? Ama eğer farklı bir renk istiyorsanız seçebilirsiniz. Belki kırmızı olur, yeşil olur, sarı olur, mavi olur. Hangisini isterseniz. Tinkerbell ormanda gezerken kendine bir oyun arkadaşı arıyor. Bir kelebek olsun istiyor. Onu nasıl arayacağız? Bir bu tarafa bakacağız, bir diğer tarafa bakacağız. Bol bol pakur yapacağız. Çok küçük, bir sürü ve hızlı. Sonra pliye yapıp zıplayarak onu yakalayacağız. Ama yakaladığımız zaman bırakacağız ki güzelce uçsun, değil mi? Hadi başlayalım. Bak bakalım burada mı? Pakuru, pakuru, hop! Burada galiba. Yok. Bak bakalım. Bak. Pakuru, pakuru, hop. Galiba yakaladım kelebeği. Burada. Dön bir tane. Pliye. Bırak kelebeği uçsun. Sıradaki hareketimiz civciv dansı. Siz de böyle sevimli, tatlı civcivler olmak ister misiniz? Bakalım onlar nasıl dans ediyor, nasıl zıplıyorlar? Biz de onlar gibi yapabilecek miyiz? Hadi bakalım. Pliye düzel, pliye düzel. Göster, alkış, alkış. Pliye düzel, pliye düzel. Göster, alkış, alkış. Çek, in, çek, in. Göster, alkış, alkış. Retire, kapa, retire, kapa. Göster, alkış, alkış. Birlikte lütfen. Birinci son. Beşinci pozisyon. İkinci pozisyon. Eller alonje. Beline koy. Dikkat. Zıpla. Zıpla. Göster. Alkış, alkış. Pliye zıpla. Zıpla. Göster. Alkış, alkış. Hop. Zıpla. Zıpla. Alkış, alkış. Zıpla. Zıpla. Alkış, alkış. Acaba tavşanlar ne yerler?
Duyamadım. Aa, tamam, şimdi duydum. Havuç. Böyle güzel bir havuç yemek isteyen tavşanlar gördüm galiba. Peki sevgili tavşanlar, nasıl oluyor bizim ellerimiz? Nerede tutalım ellerimizi? Böyle olur mu? Harika. Anlaştıysak o zaman iki ayağımız birlikte hop zıplayarak havuçlara ulaşmaya çalışacağız. Tamam mı? Hazır tavşanlar. Pli, ye. Hop kocaman zıpla. Güzel. Hmm, biraz oyna bakalım. Pli, ye. Hop kocaman zıpla. Güzel. Mutlu bir tavşan ol. Pli, ye. Hop kocaman zıpla. Güzel. Hmm. Pli, ye. Kocaman zıpla. Düzel. Bekle bakalım. Elin bele. Şimdi hepinizin çok sevdiğini düşündüğüm korsan oyunu var. Size bunu daha önceden anlatmayacağım. Birlikte oynarken anlatacağım. Anlaştık mı? Şimdi en iyisi karar verelim. Kötü korsan mı olacağız? Güzel korsan mı? Bence iyi ve güzel korsan olalım. Yani bol bol gülümseyelim dans ederken. Dikkat korsanlar, birinci kata tırmanıyoruz. Tırman, tırman. Bak gemide biri var mı? Bak, kimse yok. İkinci kata tırmanıyoruz. Çık parmak ucuna. Bak birisi var mı? Bak, yaşasın kimse yok. Dans et. Zıpla, zıpla, zıpla. İstediğin gibi zıplayabilirsin. Zıpla, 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 zıpla. Aman tanrım, dikkat. Biri geliyor, burnunu kapat. Denize atla. Eyvah! Çok büyük dalgalar var şimdi. Koşmadan ağır çekimde yüzüyoruz. Yüz bakalım. Koşmadan. Ne yazık ki dalgalar çok büyük. Yüz. Eyvah, bir tane kocaman dalga geldi ve düştük, bayıldık.
Ay, dalgalar bizi sürükledi, sürükledi. Ve gözümüzü hiç bilmediğimiz bir adada açtık. Bir gözümüzü ovuşturduk. Uyandık. Hiç bilmiyoruz burayı. Ama güzel bir yere benziyor. Hadi kalkıp gezelim. Skips. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. Bak bakalım ada güzel bir yer mi? Bak. Ne güzel çiçekler var. Al bir tane. Kokla. Devam et gezmeye. Bas çek, bas çek. Skips. Yeni bir çiçek. Al bu sefer diğer taraftan. Kokla. Çok güzel kokuyor. Şimdi adada istediğiniz gibi dans etmeniz için bir müzik çalıyor ve ben sizi seyrediyorum. Bravo size. İstediğiniz gibi dans edebilirsiniz. Bravo. Çok sevgili mini bale öğrencilerimiz. Bu derste bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu zor günler çok çabuk geçecek ve tekrar okulumuzda bale yapacağız. Hiç merak etmeyin. Ama o zamana kadar bu gönderdiğimiz hareketleri bol bol yapabilirsiniz. Sizi çok özledik ve çok seviyoruz. Bize videolarınızı göndermeyi unutmayın.